Selamlar, ben Manga Okuyan Goril ve bugün sizlere en son okuduğum manga olan Umi ga Hashiru End Roll'den biraz bahsedeceğim. Ee, bu manganın bir yani İngilizce cildi, İngilizce bir hani ana e, çevirisi olmadığı için tam bir isminin neyle çevrileceğini bilmiyorum. E, birebir çevirisi yanlış anlamadıysam End Credits Roll Showing the Ocean. Ama İngiliz ortamlarında Seaside Cinema Paradise diye çevrilmiş gibi görüyorum. Fransızlar da Ocean Rush diyerekten e, bu şekilde çevirmişler. Değil mi? Göreceğiz nedir ne değildir cildi çıkınca çıkarsa diyorum ve e, kitaptan biraz bahsediyorum. E, kitabın o, şu anda ben video çekerken ki on dört bölümü var sadece. iki cildi çıkmış. iki bin yirmiden beri yayınlanıyor ve mangakasının adı da John Tarashin diye birisi ki hani e, yani algılayalım John Tarashin umuyorumdur mahlastır. Çünkü hani ben Japon olmayan birilerinin manga yapması konseptinde çok zorlanıyorum ama her neyse konumuz bu değil. Dediğim gibi iki bin yirmiden beri de yayınlanan bir manga bu ve hani ben şey şekilde karşılaştım. Hani bazı akşamlar işte yatarken ne okuyayım diye bakınırken işte o manga sayfalarına bakıyorum. Genelde çok fazla işte erotik işte manvalara, işte webtoonlarla karşılaşıyorum. İşte benim babamla ejderha şey yaptı, işte yok amcam teyzeme dönüştü, ne yapacağım ben ona aşıktım falan filan gibi şeyler çok fazla çıkıyor karşıma ve bir şekilde neyinden bilmiyorum bu manga okey bakayım dedim, merak ettim yani. Ve tıkladım böyle ikinci sayfasına falan direkt şey ışıkları yandı kafamda. Ulan bu Blue Period ışıkları yandı kafamda. Hakikaten de hani hem konu olaraktan hem işte çizim olaraktan hem yaklaşım olaraktan Blue Period'a bayağı yakın. Blue Period kadar teknik değil şimdiye kadar ama ve lakin on dört bölüm olduğu içindir diye düşünüyorum onu da. Çünkü yani kitabın çizimleri çok güzel. Ben Blue Period'un çizimlerinden de çok hoşlanmıştım ama bu kitabın çizimleri hakikaten benim kafamdaki hani o bağımsız manga konseptinde böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum ama yani o tarz çizimlere çok yatkın. Yani standart manga çizimi deyip geçebileceğim çizime sahip değil. Yani, yani o sınırlarda dolaşıyor diyeyim. Yani çünkü hani bazı karakterlerin suratları bazı durumlar evet çok manga çizimi ama bazı karakterler, bazı anlatım yaptığı yerler, bazı ifadeler falan filan çok hoş. Değil mi? O bağımsızlığa kayan bir tarzı var. Çizimde benim çok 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 hoşuma gitti. Yani uzun zamandır gördüğüm güzel mangalardan bir tanesi. Hatta yani geçenlerde işte başka bir şey okurken işte Kindergarten Wars'dan önce falan filan Rock diye de bir manga görmüştüm. Onun da manga olduğunu algılamakta çok zorlanmıştım. Bu o kadar yakın değil ona ama dediğim gibi çok havalı bir e, çizime sahip bir manga. Neden bahsediyor? Biraz ondan bahsedeceğim. Çok kötü bir cümle oldu ama. E, altmış beş yaşında bir e, kadın var. E, yakın zamanda dul kalmış, kocası ölmüş. Ve hani bu kadın bir şekilde böyle çok duygusal tepki vermemiş kocasının ölümüne ama ne yapacağını da bilemiyor. Kendini nereye koyacağını, kendini ne yapacağını kestiremediği bir noktada hayatında. İşte kızı var, kızı da B L manga çiziyor. Boy Love olması lazım B L'in, yanlışım yoksa. Hafif e, homoseksüel, hafif erotik, tam emin değilim ne olduğunu Boy Love'ın, hani genel queer manga mı demek ne demek bilmiyorum açıkçası. Her neyse, Boy Love mangası yapan bir kızı var. İşte kızı arada anne iyi misin falan filan diyor ama kadın çok da tek başına ne yapacağını bilemiyor dediğim gibi kendiyle. Ee, her neyse bir gün işte kocamla da ilk görüşmemizde, işte ilk date'imizde sinemaya gitmiştik diyerekten sinemaya gidiyor. Ee, ve yani şey de işte iç sesini duyuyoruz. Hani ben sinemaya gittiğimde filmden ziyade hani insanları izlemeyi, insanların tepkilerini izlemeyi severim diyor. İşte etrafına bakınıyor. Bir anda işte tam arkasındaki birisiyle insanla göz göze geliyor ve işte utanıp önüne dönüyor. Her neyse film bitince sinemadan çıkıyorlar ve bu arkasını döndüğünde gördüğü kişi kadının hafiften önünü kesiyor. Diyor ki hani sen de mi onlardansın falan. Sen neyden abi falan. Sen de mi işte insanları izlemeyi sevenlerdensin? Sen de mi seyirciyi izlemeyi sevenlerdensin diyor. İşte kadın evet diyor. Konuşmaya başlıyor falan filan. İşte bu e, çocuğun adının Kai olduğunu öğreniyoruz. Hatta bizim yaşlı kadın ilk başta kadın sanıyor, sonra erkek çıkıyor. E, Kai bir sinema öğrencisi. Üniversitede sinema okuyor, film okuyor. Ve işte hani hafiften kadının kanına girerekten hani e, <laughs> yaratıcı insanlar hani insanları izlemekten hoşlanır filmden ziyade falan gibi bir lafa getiriyor ve bizim kadınımız da e, bir şekilde yolu üniversiteye düşüyor. Daha sonra Kai kadının aklını çeliyor ve diyerekten bizim kadınımız e, üniversitede film okumaya başlıyor. altmış beş yaşında e, film okumaya başlayan bir e, kadının hikayesini, bir kadın yolculuğunu görüyoruz. Ve bu yolculuğu görürken e, çok tutarlı bir şekilde bir tema tutturmuş e, mangaka. O da şu, hani Japonca bilmediğim için tam doğru konuşamayabilirim ama e, Kai'nin tam adının işte kanjisi aynı zamanda okyanus olarak da okunabilecek bir anlama geliyor. İşte manganın adında da okyanus var. E, Kai'de de okyanus var. Kadın işte bazı durumlarda duygusal yoğunluk yaşadığında işte bir dalga çarpmış bana falan gibi anlatım yapmayı seviyor. Ve asıl güzellik de şu. E, Kai ile kadın bir yerde konuşurken işte kadın diyor ki ben film çekmek istiyorum, ben yönetmen olmak istiyorum diyor. Çünkü yani okulda herkes yönetmen olacak diye bir şey yok. İşte kimisi işte YouTuber, MyTuber olmak istiyor. İşte kimisi reklam yapmak istiyor, kimisi başka bir şey yapmak istiyor. Kimisi oyuncu olmak istiyor hatta falan. Yani kadın yönetmen olmak istediğinden çok emin. Yani ben film çekmek istiyorum, filmde senin oynamanı istiyorum Kai falan diyor. Kai de evet ben de seninle film yapmak istiyorum. Sen çok ilginç birisin falan filan diyor. Her neyse. Ve işte orada konuşurlarken Kai kadına diyor ki hani yaratıcı, yani yaratıcı bir şekilde kendini dışa vuranlarla yaratıcı bir şekilde kendini dışa vuramayanlar arasında tek bir fark vardır. O da hani gözlerini kapatıp kendini okyanusa salma, o yolculuğa çıkma cesaretini göstermektir diyor. Hani kitap bundan sonradır. Bu e, anlatıdan itibaren hani kadının bu okul yolculuğunu, bu film çekme yolculuğunu bu okyanusa atılması üzerine anlatmaya başlıyor. İşte bu Dediğim gibi dalgalar üstüme geliyor şeklinde de olsa e, veya işte, işte okyanusa açıldım, ilerliyorum, gittikçe yol alıyorum ama yol aldıkça okyanus bitmektense daha da büyüyor demesi veya işte ben açıldım, tek başıma olduğumu düşünüyorum ama aynı zamanda burada başka yollardan aynı okyanusu aşmaya çalışan bir sürü farklı insan var falan filan gibi bir yerden de dediğim gibi e, bu kadının film yolculuğunu hem adı okyanus olarak okunabilecek Kayı üzerinden hem işte bu zorlukları e, okyanus üzerinden veya işte bu yolculuğu diğer öğrenci arkadaşları üzerinden falan filan anlataraktan yani çok hoş bir işte okyanus teması tutturarak bu kadının dediğim gibi e, film çekme yolculuğunu okuyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz ve hani bunu yaparken de çok tatlı bir şekilde işte bu hani kadının çok yaşlı olması üzerinde duruluyor. Kimse yadırgamıyor. Neredeyse hiç kimse yadırgamıyor. Bir tane şımarık YouTuber var, MyTuber her neyse var. İşte o biraz takılıyor ama yani onun dışında kimse takılmıyor. Hani herkes çok hoşuna gidiyor. Hani hem hayat tecrübesi olduğu için kadının bunu çok saygı duyuyorlar. Hem işte bunu yapmayı göze aldığı için saygı duyuyorlar. Kimsenin bir sıkıntısı yok. Hani kadın bazen zorlanıyor. Hani yoruluyordur işte. Hani ben bu yaşıma geldim ne yapıyorum falan tribine giriyor ama dediğim gibi kimse yadırgamıyor. İşte öğretmenleri eleştirince kadın biraz daha yaşlı olduğu için bunu kaldırmakta zorlanıyor ama aynı zamanda öğretmenler hani kadına çok güzel teşvik veriyor. Hani bak sen hani güzel bir hayat tecrübesi yaşamışsın. Hani bu senin anlatacağın hikayeler biraz daha değerlidir. Yapabilirsin. Bak, farklı bir bakış açın var falan diyerekten gaza da getiriyorlar. Hani o yaşlılığı çok iyi dengeliyor. Aynı zamanda e, iyi mi kötü mü bilemediğim, tam durumu anlayamadım. İşte o Kayı dediğim karakterle bizim baş karakterimiz e, kadın arasında hani bu cinsel olmayabilir ama romantik kesinlikle bir ilişki oluşmaya başlıyor. Özellikle kadın tarafından, yani platonikimsi bir taraftan. Yani kadın Kayı'dan çok hoşlanmaya başlıyor. Onun işte ne durumda olduğunu çok sık düşünmeye başlıyor. Aman başına bir şey mi geldi? Aman işte karnı tok mu? Aman uzun zamandır göremedim falan filan triplerine de giriyor. İşte başka birisiyle Kayı'nın arasında bir ilişki olunca kadın ortada kalıyor falan. Böyle bir anlayamadığım bir yaşlı genç ilişkisi de kurulabilir gibi geliyor. Hani göreceğiz ama hani kitap hani hem o e, tematik tutarlılığından dolayı çok güzel, hem çizimlerinden kaynaklı çok güzel, hem e, iyi bir hani film, başka sanatları öven mangalardan da ben çok haz alırım. Hani işte dediğim Blue Period gibi falan filan. Hem onu çok güzel yapıyor. Benim baya baya hoşuma giden bir kitap oldu. Yani şimdi dediğim gibi on dört bölüm çıktığı için çok net bir şey diyemiyorum ama ileride eminim ki yani tüm mangalar bunları bu şekilde yapıyorlar. Yani herkes yapıyor, bu da yapacaktır. Hani başka bir sürü karakterle tanıştık dediğim gibi hepsinin farklı hedefleri, farklı yolculukları olacak. Yani ileride onlarla da illaki alakalı bölümler, işte belki de ciltler falan filan olacaktır ve bu hikaye hakikaten birden fazla insanın film yapma, sanat yapma yolculuğunu çok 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 güzel bir şekilde anlatacağından çok eminim. Ben bayağı etkilendim. Devamını da okuyacağım kitabın ama ve lakin dediğim gibi şimdilik diyebileceğim şeyler bu kadar. Bir başka manga videosunda görüşmek üzere diyorum.